Merhaba. Bir yıldan daha fazla süredir pandemiyle iç içeyiz ve bu süre içerisinde mesleğimizi, muhasebe mesleğini gerek uzaktan, gerek evlerimizden, gerek ofislerimizden bir şekilde idare ettik. Ama işten çıkartma yasaklarının sonuna doğru geldik ve kısa çalışma ödeneği de 31 Mart itibariyle sona erdi. Bundan sonra acaba işten çıkartılacak mıyız diye şirket bünyelerinde çalışan birçok bireyin düşünceleri mevcuttur. Acaba biz de ofis açsak mı diye düşünüp de bilgilerime başvuran, acaba biz de bunu yapabilir miyiz diye düşünenler, sürekli bir istişare içinde bulunduğumuz bireyler vardı. Bunun yerine bunu bir video ile yayınlamak, 4 yıldan beri yaşadığım tecrübelerimi aktarmayı daha uygun gördüm. Tabii bu 4 yıllık tecrübeyi 15 dakikada anlatabilecek durumda değiliz ama part part bunlardan sürekli bahsedeceğim. Daha öncesinde 2016 yılında en son çalıştığım şirketle beraber kendi ofisimi açarak biraz daha bağımsız çalışmayı düşündüm ve 5 Ocak 2017 itibariyle işime başladım. Ben de ofisimi açtım. Ofisimi açtığımdaki en önemli düşünce, acaba maliyetlerimi kaldırabilecek durumda mıydım? Aralık ayı içerisinde daha önceden istişare içerisinde bulunduğum bireylerle görüştüm. Şirketlerle, müşterilerle, müşteri adaylarıyla hepsiyle görüştüm. Ve bir gelir gider tablosu çıkarttım. Ben bu noktada bir başa baş noktası elde ettim. Dedim ki evet, bu aylık gelirle bu aylık gideri, kendi masraflarımı tamamıyla çıkartabiliyorum. Ve bundan sonrası benim için maliyetlerin üzerindeki bütün her şey benim karım olacaktır, kazancım olacaktır diyerek başladım. Ve ben tam 5 tane müşteriyle işe başladım. Bugün ise 25 tane müşterim var. Tek başıma çalışmamın dezavantajı, daha fazla müşteri almıyorum. Tek başıma çalışmanın en büyük avantajı, bütün işlere hakim olduğum için müşterime daha fazla hizmet verebiliyorum. Sizler de bu mesleğe girmek istiyorsanız, ofis açmak istiyorsanız daha doğrusu, ne yapmanız gerektiğine önce bir karar vermeniz lazım. Ben gerçekten büroculuk yapmak istiyor muyum? Bir ofis maliyetim ne kadardır? Stopajıyla vesaire. Bunların hepsini bir dikkate alın. Kendi yol masraflarınızı, müşterilerinize yapacağınız hizmetlerinizi. Bundan sonraki duruma bakacaksınız. Ama en önemli nokta, muhakkak ve muhakkak kendi hizmetinizi düşük ücrete vermeyin. Düşük ücrete hizmet yapmayın. Zaten bir asgari ücret tarifemiz mevcuttur. Ve bunlar her yıl Ocak ayının birinci, ikinci günlerinde yayınlanmaktadır. Ama bunlar asgariye en alt limittedir. Ve bunun üzerinde hizmet vermeniz gerekiyor ki bilginin kuvvetine bakmanız gerekiyor. Neticede bir malı alırken bir maliyetini biliyorsunuz. Vadeli alabiliyorsunuz. Hatta peşin parada burada bir miktar iskonto yaptırtabiliyorsunuz. Ve bunu başka şekilde karlı bir şekilde satabiliyorsunuz. Ama bizler hizmetimizi icra ederken Herhangi bir şey elde etmeden, bir mal alımı, bir şeyin maliyetini bilmeden bilgimizi satıyoruz. Bu noktada kendi gelirimizi, kendi bilgimizi olabildiğince doğru fiyatlama yapmamız gerekiyor ki, yüksek fiyatlarla sunmamız gerekiyor ki kendi edinirken, o bilgiye sahip olurken harcadığınız zamanın ve emeğin karşılığını alabilirsiniz. <clears throat> Şöyle izah edeyim. Bugün bir şirketin açılışından bir sonraki yıl kurumlar vergisine geçen süreye kadar yaklaşık 15-16 aylık bir hizmet veriyorsunuz ve siz bu hizmetleri ve bu arada vermiş olduğunuz bütün beyannameleri göz önüne serdiğiniz zaman bunu öğrenene kadar geçen bir zamanınız var. Daha öncesindeki bir en az 3-4 yıllık bir tecrübeniz var. Ve bu 3-4 yıllık tecrübenize harcamış olduğunuz zamanı, okumalarınızı, mesailerinizi, birçok şeyden geri kaldığınız arkadaşlarınızla aynı ortamda bulunmadığınızı, bunlardan feragat ettiğinizi varsayarsak, örneğin bir şirket defteri, limited şirketin defterini asgari limitten 1000 liradan tutuyorsunuz. Okey, her şey güzel ama burada bir KDV ve gelir vergisi kendinize de ayıracaksınız. Geriye kalıyor 700 TL gibi bir rakam. Şimdi 700 TL sizin bugüne kadar yapmış olduğunuz harcamaların, bu birikimlerinizin, ödün verdiğiniz bütün noktaların bir bedeli olup olmadığını düşünün ve buna göre bir kıyas yapın. Bundan dolayı gelir ve giderlerinizi doğru bir şekilde en başta belirlemeniz gerekiyor. Ve hizmeti verirken müşterinizle olan diyaloglarda muhakkak ve muhakkak onun bir müşteri olduğunu, aranızdaki diyaloglarda bey, hanım gibi diyalogların içerisinde muhakkak bulunmanız gerektiğini ve bir mesafede durmanız gerektiğini kendinize belirtmeniz gerekiyor. Meslekte kaliteden sürekli bahsedilir. Meslekte kaliteden ziyade meslek mensubunun kalitesinden bahsetmemiz gerekiyor. Bu konuların hepsini daha sonraki videoların tamamında ele alacağız. Ele almamız gerekiyor çünkü bu mesleği icra edeceksiniz. Bu bir aylık, 2 aylık ya da işte bir yıllık, 2 yıllık bir işlem değildir. Başladığınız zaman bu saatten sonra herhangi bir geri dönüşü olmaz. Bundan sonraki size geri dönüşlerin tamamı sizin daha çok işinizi büyüterek paydaşlarınızla, işgörenlerinizle, hatta ortaklarınızla daha fazla işinizi büyütmeniz anlamına geliyor. Buna göre işlerinizi dikkate alırsanız ve buna göre adımlarınızı atıp kendi geleceğinizi ona göre planlarsanız çok daha verimli işler yapabiliriz. Unutmayın, biz kendimizi ne kadar çok geliştirirsek etrafımızdaki ticaret hayatı da bizimle beraber o kadar gelişir. Herkes gelir ve gider arasındaki kar ve zararı çıkartıp beyannamesini verebilir. Buna ait çok fazla program var. Hatta bazı durumlarda bu işlemlerden dolayı bize ihtiyaç bile olmayabilir. Ama bizim işimiz danışmanlık noktasında. Ha, senin şu dönemde bu kadar gelirin var. Senin bu maliyetin var.
Senin görmediğin aslında maliyet kalemlerine ek maliyetlerinde bunlar, satış rakamında bu yüzden farklılıklar var diyebilirsiniz. Bu sizin kişiye ve mükellefinize yol göstermenizdeki en önemli donedir. İşte danışmanlık ve müşavirlik bu noktada devreye giriyor. Herkes muhasebe yapabilir. Geliri gideri yazarsınız, bakarsınız buradan vermemiz gereken işte stopajımızı, KDV'mizi, gelir vergimizi ayırırız. Sonrasında evet bu bizim karımız, bu bizim zararımız diyebilirsiniz ya da bu bizim sermayemiz dersiniz ya da bu da kendi sermayemizden harcadığımız rakam olarak belirleyebilirsiniz. Ama konu buraya da sınırlı değil. İzah etmek istediğim şeyleri kabaca anlattığımı düşünüyorum. Muhasebe ofisinde aylık olarak yaptığımız rutinler bir sonraki videonun konusu olacak. Sonrasında mükelleflerimle yaşadığım teknik noktaları ve bugüne kadar yaşadığım bütün diğer tecrübelerimi şirketlerdeki danışmanlık, ofisteki danışmanlık ve vergi dairesinde, sigortada birebir memurlarla ve vergi denetmenliğinde yaşadığım diyalogları ondan sonraki videoda anlatacağım. Tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar.